Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere bir hikaye paylaşmak istiyorum. İçimden böyle bir hikaye anlatmak geldi. Ee, çölde bir bedevi ağzını açmış, yemeklerini yerken baksa uzaktan birisi çok da böyle perişan bir vaziyette yanına doğru yürüyor. Ve yaklaşınca tabii artık açlık ve susuzluktan böyle bitap olmuş bir vaziyette bizim bedeviden yardım istiyor. Tabii bedevi acıyor o zata. Durumunu öyle görünce çok böyle aç, susuz, perişan bir vaziyette. Yani öldü ölecek hani durumunda. E, yemeğini paylaşıyor, suyunu paylaşıyor. Tabii o kişi biraz böyle yemek ve su yedikten içtikten sonra kendine gelince hemen belindeki hançeri çıkartıyor ve bedevinin devesi, yemeği, azığı, nesi varsa arkadaşlar hepsini parası dahil hepsini gasp ediyor, zorla alıyor. Ve oradan hızla uzaklaşırken bedevi bağırıyor. Dur, dur diyor. Sana bir şey söyleyeceğim, çok önemli bir şey söyleyeceğim diyor. Tabii eşkıya diyeyim artık merak ediyor, tekrar geriye dönüyor. E, ne söyleyeceksin diyor, merak ediyor. Ya diyor, bana bu yaptığını diyor, kimseye söyleme olur mu diyor. Eğer bana bu yaptığın duyulursa diyor, senin gibi çölde zor durumda kalan, aç kalan, susuz kalan, yardıma ihtiyacı olan bir insana hiç kimse bundan sonra yardımcı olmaz. Ne olursun diyor, bana bu yaptığını kimseye anlatma diyor. Yani misafire, yolcuya iyi davranmak o kişinin yüzünü güldürür, şöhretini arttırır. İyiliğe karşı iyiliği yapar her kişi, kötülüğe karşı yapar iyiliği er kişi derler. Ama insanız, nankörüz. Yapılan iyiliklere çoğu zaman istenmeden şekilde, isten iyilik yapanın istemeyeceği şekilde, olumsuz bir şekilde çoğu zaman insanoğlu karşılık veriyor. O nedenle nankör olmamak lazım diyeceğim ama insanın genetik kodlarında var. O nedenle iyiliğe karşı her zaman iyilik yapmak, iyilikleri unutmamak gerekiyor. Değilse çölde aç, susuz kalmış bir insana hiç kimse yardımcı olmaz diyorum. Hepinize Muğla'dan gönül dolusu selamlar, sevgiler ve selam efendim. Sağ olun.